Şimdi ben öncelikle e, Siyah Beyaz Anılar'ın e, gönüllü taraftarı olarak e, sizlere öncelikle bir teşekkür edeyim. E, bugün dinleyici ve soru soran tarafta olduğum için çok rahat hissediyorum kendimi. Güzelmiş ya program. Bayağı hoş geçiyor. <laughs> E, anlayabildik yani öyle. Şimdi sorumuzu soralım e, Ronaldo'ya. E, Beşiktaş'ta oynarken en zorlandığı maç hatırlayabildiği ya da e, oynadığı süre çerçevesinde rakip takımların e, forvetlerinden e, kendisinin karşısında aldığında zorlandığı bir oyuncuyu hatırlıyor mu veya hatırladığı o maçı da bize bahsedebilirse o anları sevinirim.
Tamamdır. E, teşekkür ederiz. E, Ronaldo, e, um dos torcedores perguntou para você que se você lembra algum jogo que foi mais difícil para você enquanto você jogou no Beşiktaş. Qual jogo foi mais difícil e ou qual uh, jogador contra para você, qual atacante era mais difícil eh, jogar contra ele, né? Eh, se você lembra, você diria quais?
Olha, acho que um dos jogos assim mais difíceis, acho que são, existe vários jogos, né? Mas assim que eu senti mais dificuldade foi o jogo contra o Chelsea, que nós tivemos, que nós vencemos, né, a partida, mas a gente fez dois gols e, e após na segunda parte do jogo nós não passamos do meio-campo. Esse foi um jogo muito difícil. Acho que para mim um dos jogos mais difíceis que eu tive no Besiktas. Em termos de, de marcar jogadores, assim, eu não, eu não me recordo assim de um jogador de dar muito trabalho, assim, existiam vários jogadores com muita qualidade naquela época, né? Então todos davam trabalho, então exigia de você concentração noventa, noventa e três minutos da partida para que você não cometesse erros. Então não tem um nome específico de jogador assim que eu me recorde, mas acho que o ponto para você não ter tanta dificuldade em se marcar um jogador é você estar sempre concentrado durante a partida toda.
Okey, obrigado. Ee, şöyle söyledi. Ee, tabii yıllar geçti ama öncelikle en çok zorlandığım, e, çok fazla zorlu maç oldu. Çok e, zorlu e, maçlar hatırlıyorum ama bir tane söylemek gerekirse en zorlu maçlardan bir tanesi Chelsea'ye karşı oynadığımız maçtı. Tabii ki yendik, iki gol atmıştık hatırlıyorum. Ee, ama dedi çok zorlu bir maç olduğunu hatırlıyorum dedi. Ee, zor geçen bir maç olarak bunu söyleyebilirim. Ee, daha sonra futbolcu olarak e, yani çok fazla maçta maça çıktım. Ee, çok fazla futbolcuya karşı oynadım. O dönemde tabii ki çok kaliteli futbolcular da vardı. Ee, ama e, bir tanesini öne çıkarabilecek e, çıkaramam sanırım. Çünkü dediğim gibi çok kaliteli futbolcular vardı. Hepsine karşı e, üst düzeyde oynamaya çalıştım. En e, en iyi şekilde konsantre olarak oynamaya çalıştım. Ee, Ama, e, yani özellikle verebileceğim bir isim yok dedi.
Obrigado, Ronaldo.
Nada.
Ramazan, Ramazan benim şarjım bitmek üzere. Aşağı alayım, aşağıdan gelecek arkadaşlar alırsın kardeşim. Ee,
Teşekkür ederim Rahim Hocam geldiğin için.
e, Ronaldo'yla da tanıştığımıza memnun oldum.
Em,
Bundan sonraki hayatında başarılar dilerim. Selamlar.
Murat sen onu tercüme edersin.
Şimdi
Ondan sonra zaten bir Yavuz Kaptan bir de Bülent arkadaşımızın soruları var.
Tabii.
Hashtag'te geldikleri için arkadaşlar. Ondan sonra em, yanılmıyorsam Medya, Ender, Şinasi abi, Erkan bu bu şekilde devam ederiz. Ender'in de sorusu vardı. Ender de gelmiş.
Cevat abimizin sorusu vardı üstte. Onları bir de Mustang Love sanırım İlhan Bey'in de bir sorusu var. O konularda geçelim.
Mehmet Ali, ben de aşağı ineyim. Yer açılsın.
Çok teşekkür ederim Sevan abi katıldığın için.
Sağ olun.
O zaman Bülent sen sorunu sor. Ben Yavuz Kaptanımı bir yukarı alayım. Kendi sorunuzu kendiniz sorduğunuz zaman bence birazcık daha otantik olur.
Tamam.
Bizim de zaten niyetimiz sizlerin aslında sorusunu sorması. Sağ olasın.
Eyvallah. Teşekkür ederiz. E, bu yayın için de öncelikle size de teşekkür ederiz. Ramazan sana da, Murat Bey'e de, e, Siyah Beyaz Anılar'a da. Ben e, Ronaldo Beşiktaş tarihinde çok güzel izler bıraktı. Ben özellikle benim yaşımdaki Beşiktaş taraftarları o hep onu güzel anılarla hatırlayacak. Nasıl Rahim Hocam, Okan Koç güzel anılarla hatırlanıyorsa aynı şekilde Ronaldo da bizim için öyle. Ronaldo Zago ikilisi hala bizim e, defansta oturtturamadığımız, o uyumu sağlayamadığımız bir ikili olmuştu. E, o yüzden çok iyi hatırla, anılarla hatırlıyoruz onları. E, buradan tekrar onlara e, Beşiktaş'a hizmet verdikleri için teşekkür ederiz. Ben sorumu şey soracaktım, hani e, Brezilya'daki genç futbolcuları öneriyor mu? E, ama onu zaten soruldu. O yüzden tekrar e, aynı şeyleri sormaya gerek yok. Ama şeyi sorabilirim. Bu e, İlhan sormuş gerçi. Kendisi bilmiyorum e, çıkacak mı yukarı sormuş, sorar mı bilmiyorum ama ben sormuş olayım. Samsunspor süreci o hani puan çok büyük, yani şampiyon olduk gözüyle baktığımız sezonda o e, başımıza gelen olaylar, e, o dönemi bir böyle hatırlar mı ya da o dönemi, o durumu hat-, anlatabilir mi? E, bunları sorabilirim. E, tekrar teşekkür ediyorum kendisine.
Ben sana teşekkür ederim Murat. Belki kısa bir ekleme yapayım. O soru Yavuz abi de aynı. Yavuz abi sormuştu. İlhan sağ olsun hemen yazmıştı sohbet esnasında. Yavuz abi şunu merak etmişti bir de orada. Şu an Yavuz abiye davet attım ama kendisi de duyuyordur muhtemelen. O yaşanmışlıklardan sonra koridorlarda veya takımın um, um, soyunma odasındaki ruh hali nasıldı? Gerçi Ronaldo benim bildiğim kadarıyla sarı kart cezalısı olduğu için oynayamamıştı o maçta, Samsunspor maçında, ama o konuyu da bir eklemiş olayım Yavuz abinin söylediklerine.
Evet.
Veya şöyle soralım, hani Samsun maçından sonra neler gelişti? Hani Lucescu'nun bir açıklaması, bir şey oldu mu? Takım nasıl um, komünikasyon nasıl oldu takım içinde maçtan sonra veya maçtan sonraki günlerden sonra?
Tamamdır. Ee, Ronaldo, eh, um dos torcedores pergunta para você o seguinte: primeiramente, ele falou que ele lembra de você muito bem, eh, você deixou eh, os momentos muito importantes, eh, os eh, marcas muito importantes no Beşiktaş eh, durante a história, você- eh, ele falou. Eh, ele lembra muito bem de você. Eh, a pergunta dele seria a seguinte: eh, se você lembra aquele jogo contra o Samsunspor, eh, porque um, foi um jogo muito interessante, porque todo mundo pensava que o Beşiktaş quase seria campeão até o jogo do eh, Samsunspor, porque tinha eh, uma, um ponto de diferente muito entre eh, os outros times, né? Eh, foi um jogo muito interessante, o Beşiktaş perdeu esse jogo. Depois desse jogo foi muito interessante também, eh, alguns jogos seguidos talvez o Beşiktaş perdeu. Eh, eles perguntam o, o que foi exatamente nesse jogo. Eh, eles perguntam também, eh, talvez você não jogou nesse jogo contra Samsunspor porque você era eh, castigo de cartão amarelo, né? Eh, depois do jogo, o que foi nos corredores? Eh, eh, depois desse jogo, se o treinador eh, Lucescu falou alguma coisa com vocês, o dia seguinte, se o Lucescu denunciou alguma coisa, o que você diria sobre esse, esse tempo?
Nossa, falar, <laughs> falar a verdade, acho que uma outra vez me perguntaram sobre esse jogo também, eu não me recordo, sabe? Te- eh, todo mundo.
Não recordo nada ou nenhuma coisa?
Não recordo, não recordo. Eu falar a verdade, eu não sei nem quanto foi o resultado do jogo. Eu não me recordo disso, eu não recordo do que aconteceu. Todo mundo fala desse jogo para mim e até tem dias, sempre após me perguntarem sobre isso, eu fico tentando recordar, sabe?
Sim. Sim.
Você fica pensando, pensando, pensando e não, não consigo me recordar. Eu não lembro nem se eu joguei ou se eu não joguei. Eu não, não recordo mesmo.
Entendi.
Então, não é, não é uma questão, não é uma questão de não querer responder, é porque eu não me recordo mesmo, porque eu respondo e, e não me preocupo com nada, sabe?
Esse jogo. Uhum. Sim, sim. Entendi, entendi. Eh, esse jogo foi o seguinte, eh, no, eh, eh, o Beşiktaş foi campeão no ano seguinte, né? O Beşiktaş ganhou muitos jogos seguidos. No ano seguinte continuou ganhando, uns eh, dezoito jogos seguidos, mais ou menos, ganhou eh, seguidas.
Sim. Aham,
Eh, foi um jogo contra o Samsunspor.
aham,
Você não jogou, nós olhamos já. Você não jogou nesse jogo.
aham,
Talvez até você não foi para para estado, não sabemos eh, se você lembra.
aham.
Por se não lembra, talvez.
Não, não lembro.
Eh, mas esse jogo foi perdido contra Samsunspor. Eh, se não me engano, eh, özür dilerim. Eh, Beşiktaş o maçı dört sıfır kaybetmişti değil mi?
Beş
beş
Hatırlıyor, hatırlıyor musun?
kadar.
beş beş bir kaybettik herhalde.
Ee,
Ya maç sonlanmadı sonuçta.
Pardon, dört dört.
Ahmet Yıldırım kırmızıdan sonra maç iptal edildi. O yüzden doksan dakika sürmedi maç.
Anladım. Hükmen mi mağlup sayıldı? Então, eles também não conseguem eh, lembrar muito mais sobre o resultado, mas ou o Beşiktaş perdeu três a zero ou quatro a zero, até porque o Beşiktaş pegou eh, cinco cartão vermelho, por isso foi per, eh, perdeu automaticamente, né?
É, eu não. É, ah,
Eh, foi um jogo muito interessante assim.
entendi.
Eh, não lembro então.
É. Não, eu não, não, não recordo mesmo.
Sim. Tamamdır.
A única coisa que eu me recordo, a única coisa que eu me recordo nesse ano é que na primeira parte do campeonato nós vencíamos muito e abrimos muito ponto da, do segundo colocado.
Şimdi, sim. Sim.
Aí tem a, tem a paragem de meio de ano, né, de dezembro, e quando retornamos, começamos a perder, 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 empatar, empatar, perder.
Sim.
Eu acho que se vencemos mais uma ou duas partidas foi muito. E a equipe que estava atrás de nós, acho que dez pontos, doze pontos, conseguiu abrir dez, doze pontos da gente. Isso eu me recordo. Mas recordar do jogo do Samsun, eu não, eu não, não me recordo mesmo.
Ok. Ee, belki bu cevap sizin için bir hayal kırıklığı olabilir, bütün izleyiciler için, dinleyiciler için ama şöyle söyledi. Ee, çok açıkça söylemek istiyorum. Bu maçla ilgili dedi, neredeyse hiçbir şey hatırlamıyorum dedi. Bu, bu soru bana daha önce de soruldu, çok defa soruldu. Çok defa denedim hatırlamayı, neler olmuştu diye. Ama dedi bu konu, bu maçla ilgili neredeyse hiçbir şey hatırlamıyorum dedi. Hatta oynayıp oynamadığımı bile hatırlamıyorum. Maçın kaç kaç bittiğini dahi hatırlamıyorum dedi. Aslında bu soru hani cevaplamayacağım bir soru değil. Çok rahatım. Hani herhangi bir şeyi, bir şey olmuş olsaydı kesinlikle söylerdim. Ee, bir şey hatırlasaydım kesinlikle söylerdim ama hatırlamıyorum. Sadece şunu hatırlıyorum dedi. Ee, şampiyon olduğumuzdan sonraki yıldı. Biz e, ikinci ile aradaki puan farkını çok açmıştık. Bunu hatırlıyorum. Ve daha sonra ikinci yarıya başladığımızda sezonda e, bir anda bir şeyler oldu. Biz bir anda puanlar kaybetmeye başladık. E, bir sürü maç kaybettik. Arka arkaya maçlar kaybettik. Arka arkaya berabere kaldık. Bunları hatırlıyorum dedi. Ama maçla ilgili, Samsunspor'a karşı bir maçla ilgili herhangi bir şey kesinlikle hatırlamıyorum dedi.
Murat, ben sana teşekkür ederim. İnan bana bir Beşiktaşlı olarak keşke biz de şu maçı unutabilsek. Yani böyle geriye dönüp baktığımızda o maçı her gördüğümüzde böyle bir sinirleniyoruz, bir üzülüyoruz. Yani inşallah Ronaldo gibi olabilsek, onun samimiyetinden hiçbir şüphem yok. Hani e, tabii ki şimdi orada bir sıkıntı yok.
Evet.
Um,
Ee, bunu da söyleyeyim, küçük bir espri oldu. <laughs> O kendisi.
tabii ki. <laughs> Buyur canım.
Hı hı.
Biz hem gülmek için hem e, anıları paylaşmak için bunları yapıyoruz. Buyur.
Ee, ele disse que é, ele queria também não lembrar é, esse jogo, porque realmente foi um jogo é, muito ruim para todos os torcedores, para Beşiktaş também. É, até hoje mesmo, é, foi muitos anos, passou muitos anos, mas é, todo mundo lembra muito mal desse jogo. É, diz que a gente também não queria lembrar desse jogo, mas é, infelizmente lembramos, ele fala.
<laughs> Não, é que cada um tem um, uma- uma- um modo de lembrar. Eu não, eu não me recordo mesmo, sinceramente.
Entendi.
Eu e você me, você comentou de quatro ou cinco expulsões, eu não me recordava disso também, não, não recordo mesmo.
Ok, ok. Ee, tekrar söylüyor. Ee, yani ben dedi gerçekten hatırlamıyorum. Hatta dedi dört beş e, kırmızı kart olmuş. Bunları da hatırlamıyorum dedi.
Yani sonuçta on bir puan farkla devre arasına girdik ve o takım birden çöküntü yaşadı. Hani bunun sebeplerini de belki bir şeyler söyleyebilir mi bize, bize aktarabilir mi? Çünkü o büyük bir travma oldu biz Beşiktaş taraftarlarımız için.
Tabii.
Hani şampiyon olmuş takım devre arası on bir puan fark etti, puan farkı attı da ne oldu da bu takım çöktü? Çok, hepimiz çok merak ediyoruz bunu.
Tamamdır. Ee, ele disse que o seguinte, é, pelo menos você também, é, você poderia falar o seguinte, é, aquele ano, é, a primeira temporada, é, o Beşiktaş terminou é, no primeiro lugar, né? E tive uma diferença de onze pontos com o segundo colocado. É, primeira temporada acabou assim, mas a segunda temporada, é, depois o Beşiktaş mudou alguma coisa e perdeu muitos pontos, como você falou, né? Perdeu muitos jogos, empatou muitos jogos, perdeu muito tempo, ponto. É, todo mundo achava que o Beşiktaş seria campeão no final da primeira temporada, porque tinha onze pontos de diferenças, mas final do ano o Beşiktaş perdeu todos os pontos e outro, outro time foi campeão. O, o que você diria é, sobre isso?
Não, é, é uma coisa que que muitas vezes eu penso nisso também. Às vezes as pessoas me perguntam sobre as ligas, né? A equipe tal tá com tantos pontos, a outra equipe tá atrás cinco pontos, faltam tantas partidas. E automaticamente eu abro minha boca e falo, ó, eu quando eu jogava no Besiktas, nós tínhamos uma equipe que abriu onze pontos, doze pontos e no primeiro turno, e no segundo turno não conseguimos somar mais pontos. Então a gente estava com onze pontos, uma equipe completamente perfeita para ser campeão, E na segunda parte do campeonato nós não vencemos e acabamos ficando, acho que dez, doze pontos atrás do segundo. Então, o futebol, o futebol ele é bonito por causa disso. Então, eu não consigo até hoje ter uma explicação do porquê aconteceu, porque eram os mesmos jogadores da primeira parte, eram a mesma forma de se jogar, era o mesmo treinador, e aconteceu de não ganhar mais nenhuma partida, e nunca houve um conflito, nunca houve nada dentro do, do, do vestiário. Então é uma coisa que eu não consigo explicar isso, eu, eu não, eu nunca consegui ter uma definição do que aconteceu.
Okey.
Foi, foi uma, foi uma queda, foi uma queda brusca de, de performance, isso foi. Mas o porquê aconteceu isso, a gente não... Acho que se perguntar para todos os jogadores, nenhum vai saber explicar, porque tudo que se fazia na primeira parte se fazia na segunda parte. Então não sabe por que os resultados não entravam, entendeu?
Okey. Obrigado. Ee, bu soruyla ilgili yani e, çok büyük bir fark, puan farkının olmasına rağmen ikinci yarıda neden puan kayıpları oldu? Bu şekilde sordum. E, bunun sebebini sordum. Di- dedi ki e, açıkçası bugüne kadar e, aynı soruyu, aynı konuyu e, ben de düşünüyorum. Bana daha önce de soruyorlar ve ben açıkçası bu konuya net bir cevap veremiyorum. Çünkü e, düşündüğümüzde e, bir yıl, e, bir sezonun ilk yarısını on bir on iki puan farkla önde bitiriyorsunuz. İkinci sezon bir anda takım puan kaybe- kaybetmeye başlıyor ve sezon sonunda on bir on iki puan farkla şampiyon olamıyorsunuz. Başka takım şampiyon oluyor. E, bunun sebebi ne olabilir? Gerçekten net bir şey söylemek mümkün değil. Çünkü şöyle, ben bir futbolcu olarak şöyle düşündüğümde e, ilk yarıdaki oynanan bütün oyununu biz ikinci yarıda oynamaya çalıştık. İlk sezonun ikinci yarısında. Aynı futbolcular oynadı. Aynı teknik direktör oynadı. Herkes elinden gelenin en iyisini yapmaya çalıştı. Belki şunu söyleyebilirim. Bir performans kaybı belki ikinci yarıda oldu. E, ama e, aynı futbol anlayışıyla oynadık. Aynı futbolcular oynadı. Herkes elinden geleni yaptı. E, yani belki başka futbolculara da sorsak aynı şeyleri söyleyecektir diye düşünüyorum. E, bunun neden böyle olduğunu bilemiyorum. Ama bazen de şöyle düşünmek gerekir. Futbol aslında bu şekilde de güzel. E, bu şekilde kendini ifade edebiliyor. E, ama gerçekten hani şöyle oldu, bir şey oldu diyemem. Mesela e, yani soyunma odasında herhangi bir çatışma e, oldu. Bununla ilgili herhangi bir şey söyleyemem çünkü böyle bir şey olmadı kendi aramızda. E, ilk yarıda yaptığımızın aynısını ikinci yarıda da yapmaya çalıştık. E, ama olmadı. Yani o, o yıl şampiyonluğu kaçırdık bir şekilde.
Teşekkür ederim Murat.
Ben bir şey söyleyebilir miyim? Çok küçük bir şey söyleyebilir miyim Ronaldo'ya bu konu hakkında? Ee, Ronaldo'cum biz senin zaten e, taraftarlar olarak futbolcuların arasında hiçbir şey olmadığını zaten gördük ve biliyoruz. Ee, bize yapılan operasyonun da farkındayız. Lütfen bunları çevir. O sene bizden şampiyonluğu çaldılar.
Tabii.
Ee, resmen göstere göstere bu sene yapıldığı gibi o sene de e, elimizden operasyonla şampiyonluğumuzu ve kupamızı çaldılar. E, Lucescu'nun e, elinden aldılar. Ben soruya geçinceye kadar bekleyeceğim. Teşekkür ediyorum Muratçığım.
Ben teşekkür ederim. Hemen çeviriyorum. E, Ronaldo, e, então um dos torcedores também fala que eh, eles, todos os torcedores conhecem você muito bem, eh, todos, todo mundo lembra muito bem de você, mas aquele ano eh, eles roubaram eh, o campeon- campeonato, eh, eles roubaram a Copa do Beşiktaş. Todo mundo sabe disso, todos os torcedores sabem disso. Eh, porque o Beşiktaş tirou um ano muito bem, foi campeão, segundo ano também seria campeão, mas eh, realmente eles roubaram eh, nosso campeonato, eh, roubaram nossa Copa, ele falou. Eh, foi uma operação contra Beşiktaş e eles roubaram eh, nossa Copa, nossa taça, eh, ele falou. Todo mundo sabe disso.
Não, é difícil, é difícil falar, né? Se, se roubaram ou se não roubaram, né? Porque a gente dentro de, de campo, a gente não, não percebe isso, né? Lógico que às vezes a arbitragem pode mudar uma partida, como às vezes mudou, né? Mas eu acho que a performance nossa da primeira parte foi tão boa que se tivesse mantido da mesma forma, eu acho que que a gente poderia ter sido campeão também. Algo aconteceu para essa performance cair. Então, eu não consigo ter uma definição do que foi.
Okey, obrigado. Ee, yani gerçekten bununla ilgili bir şey söylemek çok zor. Ee, biz futbolcu olarak e, sahada e, oynuyoruz sadece E, ve bunu bazen sahada fark etmek e, çok zor olabiliyor. E, ama eğer Beşiktaş'ın e, aynı formu, aynı e, aynı formu tutulabilseydi, devam ettirilebilseydi aynı şekilde e, inanıyorum ki o yılda şampiyon olacaktı. E, ama bir şeyler e, değişti. Bir performans kaybı oldu. E, bir şeyler değişti ve o yıl şampiyonluk kayboldu dedi.